6. Tema Dinleme Metni.
Yerli besinlerimiz. Ayvamız altın gibi, kirazlar beşi birlik. Bak karpuzlar ne iri, Ege'nin bal inciri, yerli besin yemeli. Güneyden narenciye, dağılır tüm ülkeye. Kayısı Malatyalı, Karadeniz'den fındık. Gel de afiyetle ye. Tadı var diş diş narın, yeri ayrı kaşarın. Kelle peyniri göz göz, muza söylenir mi söz? Süt erik ilkbaharın. Baklagiller kış dostu, yanında pirinç pilav, birazcık da komposto. İşte yerli bir sofra, gel de ye doya doya. Pastırma Kayserili, mercimek Güneydoğu, patates Nevşehirli, zeytin mideler dostu. Bol bol üzüm yemeli. Beytullah Hatoğlu.